Bismillahirrahmanirrahim. Ee, yaklaşık iki yıldır e, Gazze'de süren vahşetten dolayı Siyonist İsrail'in terör saldıran, saldırılarının başladığı günden beri e, biz e, birey olarak, bir Müslüman olarak e, bu boykot ürünlerini, İsrail ürünlerini satmama kararı aldık. Daha önce sattığımız ürünleri ve müşterilerimizin ısrarla talep ettikleri halde biz kesin bir karar aldık ve e, bu boykot ürünlerini satmadık. Ne alıyoruz ne satıyoruz. Israrla gelen e, toptancılar, e, tedarikçiler e, bunları istedikleri halde biz yapmadık. E, biz kendi e, imanımızın bir gereği olarak e, bu kararı aldık ve biz e, bu e, duyarlılığı bütün Müslümanların, daha doğrusu insanların bunu yapmalarını e, istiyoruz. E, yani hiç kimsenin rızkı onların e, ürünlerinde değildir. Hiç kimse aç kalmayacak. E, biz e, bu görevi bütün insanları bu göreve e, talip olmaya çağırıyoruz. E, yani bütün insanlar e, bu duyarlılığı göstermeleri lazım. Kesinlikle e, bir düşüş olmadı. E, ürünlerimiz yerlidir. Şu an e, yüzde yüz yerlidir. Hiçbir e, boykot ürünü dükkanımızda, iş yerimizde yoktur. E, ve bu e, satış olarak da hiç etkilemedi bizi. E, biz e, yani satışımız e, artmış, düşmemiş. E, o yüzden e, yani hiç kimse rızkından korkmamalı. E, yok müşteri istiyor, e, başkası istiyor diye kendini e, o günaha ortak etmemesi lazım. Bu bir vebaldır. E, her e, İsrail'in bütün ürünlerini alan insanlar, yani nasıl bir kurşun e, Gazze'ye bir füze atıyorlarsa, bir roket atıyorlarsa, e, yani benim kanaatime göre o da aynı e, belki kefeye giriyor. Çünkü e, bu da e, onlara katkı oluyor, e, onlara maddi destek oluyor. Dolayısıyla biz bir Müslüman olarak, birey olarak biz bunu e, hep başkalarından istediğimiz halde yapmamamız doğru bir e, şey değildir. Biz hep diyoruz devlet başkanları şunu yapsın, bunu yapsın, fakat biz kendimiz eğer bu e, görevimizi yapmasak onlardan demek ki bir farkımız yoktur. Elimizden gelen budur. Biz bunu e, yapıyoruz ve e, bütün Müslümanlara, insanlara da bunu tavsiye ediyoruz.
Tavrı nasıl? Yani olumlu bir tavrı oldu mu bu yaptı?
E, kesinlikle vatandaşlar buna çok seviniyor. Hatta e, yani bunu teşekkür mahiyetinde gelen, alışveriş yapan insanlar da olabiliyor, oluyor hatta. Olumsuz e, hiçbir şeyini görmemişiz.